Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere tunus işi lastik nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde çok güzel oluyor. Ee, bebek yeleklerinin hani lastik kısımlarında tunus işine başlarken e, bu modeli uygulayabilirsiniz. Şöyle hemen arkasını da göstereyim. Güzel, şık bir e, lastik uygulaması. Şimdi hemen yapımına geçelim. Bunun için tabii ki şöyle bir e, tığa ihtiyacımız var. Tunus tığı bu. Şöyle uzun. Tunus işi tığı diye isterseniz tuhafiyelerde vereceklerdir. Bunların daha uzunları da var tabii ki. Normal e, şiş boyutunda olanlar da var. Ben şimdi böyle küçük bir model göstereceğim için sizlere bu tığım e, yine de normal tığlara göre uzun bir tığ arkadaşlar. E, şimdi hemen yapımına geçelim. Evet. Zincir çekerek başlayacağız. Şöyle çok sıkı olmayacak zincirler çekeceğiz. Bu şekilde attığınız, çektiğiniz zincir çok sıkı olmazsa bir üst sırada şimdi ilmek alacağız. O yüzden sıkı olmamasına özen gösterin arkadaşlar. Şimdi e, dilediğiniz büyüklükte, uzunlukta zincir çektiniz. İşte bir bebek yeleğinin mesela şimdi ön tarafını yapıyorsunuz diyelim. Ön tarafının bir kanadının ölçüsü uzunluğunda zincirimizi çektik. Şimdi bakın şu zincirimizin ön tarafı, arka tarafını çeviriyorum ve şöyle bakın tek sıra altta olacak ve ilmek çıkardım. Yanındaki zincire geçtim. Şöyle ilmek çıkardım. Bu şekilde bütün ilmeklerden böyle ilmekler çıkaracağız. Alttaki zincirlerden. Her bir sırasından sıranın sonuna kadar bu şekilde ilmeklerimizi çıkaracağız arkadaşlar. Şöyle.
Sıranın sonuna kadar geldik ve son ilmeğimizi de bu şekilde çıkarmış olduk. Bakın böyle bir görüntüsü olacak. Şimdi bu ilmeklerimizi tabii ki başa geleceğiz. O yüzden şöyle ilk iki ilmeğimi bu şekilde aldım. Daha sonraki ilmekler tek tek alınacak arkadaşlar. Bakın böyle alıyorum ve şöyle biraz ayrık göstereyim. Şöyle tek ilmek alıyorum. Bu şekilde tek ilmek. Bu şekilde sıranın sonuna, başına kadar böyle geleceğiz. Tek tek ilmeklerimizi alıyoruz ve sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Daha sonra şimdi bakın hemen yanımdaki ilmeği e, örmek için şu ilmeğimi bakın böyle tığımın üst tarafından aldım. Buradaki aşağıdaki ilmeğimin ön ilk e, bir saniye şöyle şöyle yapalım. Şöyle bir aldım ilmeği. Daha sonra bakın buradan alttaki ilmeğin üst tarafından şöyle geçtim ve ilmeği tutup bu şekilde içinden geçiriyorum. Yanındaki ilmeği normal tunus işinde aldığımız ilmek gibi alıyorum. Daha sonra yanındaki ilmeği yine tığımın üzerine bakın böyle tersten aldım. Alttaki ilmekten geçirdim. Tuttum ve içinden geçiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki ilmeği yine aynı şekilde yaptım. Ve sıradaki ilmeği yine tığımın üzerine aldım ipimi. Şöyle altından tutup da içinden çekerseniz daha rahat ipinizi çekersiniz ilmeğin içinden. Yani birisini böyle bakın normal tunus işindeki gibi, birisini ilmeğimizi ön tarafa atarak bu şekilde ilmeğimizin içinden geçirerek yapıyoruz ve sıramıza bu şekilde devam ediyoruz.
Geldim son ilmeğime. Onu da yine böyle düz ördüm ve şöyle bir görüntüsü oluştu. Şimdi yapacağım işlem yine baştan başlıyorum. İlkini ikisini bir aldım. Daha sonrakileri şöyle tek tek alarak sıranın başına kadar geleceğiz. Evet. Sıranın başına kadar bu şekilde e, geldik. Şimdi yine yapacağımız işlem aynı. Bakın sıra yanımdaki az önceki ters örmüş olduğum ilmekti. Onun için yine ipimi üstüne aldım. Alttaki ilmeğimin bakın böyle üstünden şöyle bir tane ilmeğimiz var zaten. Şöyle geçirdim ve ilmeğimi tuttum, içinden geçirdim. Yanındakini normal ilmek gibi aldım. Tekrar üstüne aldım ve aynı şekilde geçirdim. Yanındakinin içerisinden normal geçiriyorum. Alıyorum üstüne. Bu şekilde geçiriyorum. Yani birini ters, birini normal tunus ilmeği gibi alıyorum. Sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz yani. Son ilmeğimi de yine düz olarak aldım ve sıramız bu şekilde tamamlandı. Sıranın başındayız yine. Şöyle. Yine yapacağımız işlem arkadaşlar, bakın ters e, olan ilmek hemen yanımızda. O yüzden ipi öne alıyorum ve şöyle alttaki ilmekten geçip daha sonra ilmeğimi tutup içinden geçiriyorum. Bu şekilde yaparak güzel bir e, lastik uygulayabilirsiniz. Şöyle tekrar aldım, bakın böyle içinden geçiriyorum altta. Bunların tabii ki biri düz, bir tanesi ters ilmek olacak.
Şöyle. Ve devam ederek sıranızı bu şekilde bitireceksiniz. Son ilmeğimi de yine şöyle düz örerek sıramı bu şekilde bitirmiş oluyorum. Daha sonra yine ilkini iki, diğerlerini şöyle birer birer olmak üzere başa kadar getiriyorum. Evet. Bundan sonra da zaten istediğiniz e, modeli uygulayabilirsiniz. Lastik kısmımız bu. İstediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz bu lastik e, kısmını. Şöyle güzel model de olur aslında bu. Hani normal örgüdeki lastikler gibi tabii ki esnek bir lastik değil. Sadece görünüm olarak bu şekilde bir e, başlangıç yapabilirsiniz. Evet, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Lütfen beğendiyseniz beğendim butonuna basın. Kanalıma abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Abonelikler ücretsiz. Bana destek amaçlı abone olacaksınız. Ee, yapacak olan arkadaşlarıma da kolay gelsin diyorum. Tabii ki o güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.